Evet değerli Art TV izleyenleri. Şimdi gölge bitim uçlarını izlemeye devam ediyoruz. Ben bu vakte kadar aldığım noktasal işaretlerden 5'ini tespit ettim orada. Şimdi önce o noktaları şöyle bir sunalım. 12 Haziran 2024 itibarıyla çarşamba gününün sabahında aldığımız ölçüler itibariyle. Sonra da geçen senenin Haziran ayında 24 Haziran 2023'te aldığımız ölçülerin oluşturduğu hat ile bir mukayese etmeyi deneyelim. Şimdi şu anda gölge bitim ucunu şurada görüyoruz. Ben bunu şuradaki 5 rakamıyla temsil ettim bu noktayı. Şu dördüncü nokta, şu üçüncü nokta, şu ikinci nokta, şu birinci nokta. Şimdi noktaları takriben birleştirdiğini düşündüğümüz bir doğruyu çizsek acaba uygun bir tasvir yapmış olur muyuz? Yoksa bu şu ana kadar 5'ini tespit ettiğimiz noktaları bir eğride birleştiren veya bir kavis ile birleştiren çizgiyi mi çizmeliyiz? Şimdi aslında bu konuda zihnim pek berraklaşmadı diyebilirim. Netice itibariyle birinci nokta ile sonuncu noktayı bir doğruyla birleştirerek aradaki noktaların takriben o doğru üzerinde veya çizgi üzerinde olduğunu varsaymak mümkün olduğu gibi aslında her bir noktayı ya da noktalardan pek çoğunu üzerinde temsil eden ona uyacak bir eğriyi çizip tarif etmekte bir yol olabilir diye düşünüyorum. Şimdi konuda henüz zihnim pek aydınlanmadı açıkçası. Şimdi birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta, dördüncü nokta ve beşinci nokta. Şimdi şu siyah vurguladığımız hat ise 24 Haziran 2023'te, yani takriben bir sene önce aldığımız işaretlerden ürettiğimiz çizgidir.